Toca Boca kursu birinci bölüm. Ay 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 ay. Bu okula yeni yazıldım ben. Hay ay, sen yeni yazıldın da biz yeni yazılmadık bakayım odama. Ay odam çok güzelmiş. Şurada yatak var. Evet, çok güzel, bana uygun. Of, sen de kantincisin. Sen niye buradasın ki? Ya ona saygısızlık etmeyin. Ben de sizin öğretmeninizim. Hadi içeri geçiyoruz. Biliyoruz. Niye dışarıda öğretmenim? Biraz seninki rahat. Hiçbirisi duymasın diye. Hayır, evet, sen, hiçbirisi duymasın diye. Öyle mi öğretmenim? Ya susar mısın? Allah Allah. Ay odanız çok güzelmiş. Ah, ama sınıfa geleceksiniz. Anlasın. Ay kanka. Gel diskop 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 yerleşelim. Heh. Hey, sizin burada ne işiniz? Hmm, siz... Allah'ım ya. Bir uyanın, varmayın. Ya. Allah'ım. Ya. Yallah baby. Ne işliyoruz ya biz şu an? Akıllı tahtada mı işleyeceğiz öğretmenim ya? Hayır, normal tahtada işleriz. Öbür gün akıllı tahtada işleriz. Ay ben de... Benim yerim burası. Ay kankacık. Ay yedek yok mu Allah? Mı yarabbim? Ya susun hadi. Kanka gel. Ya oturamadım bir türlü kanka ya. Allah. Allah'ım yarabbim, otur. Böyle otur hiç. Oturacaksın bildiğin. Ay. Ne yapıyorsun be? Ne yapıyorsun? Sana bura e, oturma izni kim verdi? Ben kendim verdim canım. Ya çocuklar susar mısınız?
Allah'ım ya. Otur sen de. Ay bir türlü oturamadım. Bakın görüyor musunuz? Benim sandalyem var. Nerede? Acaba? Benim sandalyem lazım. Oh be, getirdim. Ah, iyi ki getirdiniz valla. Yoksa kafamızda zır zır çalarsınız. Evet valla zır zır çalarsınız. Ve ben oturamamışım. Ya çocuğum bir türlü otur işte. Türlü türsüz oturuyoruz zaten. Sen öğretmenim. Ay evet, türlü türsüz oturuyoruz. Ay siz erkekler, sizden nefret ediyorum. Ya, ya abi ne yapıyorsun ya? Şöyle hala otur yerine, otur otur otur. Otur. Allah'ım yarabbim. Bakın. Bugün sizin öğretmenim için bugün saygılı olacağım. Genelde ben erkek gibiyim. Ne? <laughs> Ay ya. Susun susun. Allah'ım ya Rabbim. <coughs> Saygısız olacağım. Saygısız olacağım öbür günlerim. Onun için benden izin aldın mı? Tatlım. Hadi. Ee, şey yazacağım. Bir artı yedi. Ya hiç bilmiyorum. Ee, Türkçe. Dersimiz Türkçe. Tür. E, türler, türler. Ha, tür. Yazdım, yazdım. Kopya çekeni öldürüyor. Böyle, böyle çarpıları çözeceksiniz. Böyle çarpıları. Hı. Evet, siz böyle çarpıları çözün. Tamam, çarpılar. Tamam, çarpıları çözeceğiz. Bırakılı tahtayı da açacağım.
Akıllı tahtamız açıldı. Ay, siz burada film izlerdiniz. Siz burada film izlersiniz ya. Normal sayfadan devam ediyoruz. Türk mü? O zaman buraya Türkçe yazacaksınız. Böyle Türk değil. Aa, Allah Allah, sen de izin almıyorum canım. Otur yerine. E, dersimiz bir saat sonra bitecek. Burayı kapatıyoruz. Hatta siliyoruz. Dersimiz sanırım bitmiştir. Oh sonunda. Ay hayatında hiç mi özgürlük görmedin ne? Bu şey yazdım. Sordum. Çocuklar ne dedim, kavga etmeyin demedim. Ee, siz hala kavga ediyorsunuz. Hocam ben ne yapabilirim Allah'ım yarabbim. Ya. Size mi soracağım hocam ya? Yok, bana soracaksın. Tamam mı? Ay ben niye yatıyorum? Hadi akşam oldu, yatıyoruz. Ay evet, yatmamızın bir vakti var değil mi? Öf, ben yatamayacağım kanka ya. Üf, evet ben yatıyorum. Bugün ablamla dışarıda yatacağız. Bugün biz yatacağız burada. Çünkü bizim hocamız zaten hadisini gelişti. Ay. Gidip ben de şey yapayım. Siz de geç uyuyorum falan yok ha. Uyuyacaksınız. Geç uyuyorum falan yok. Ona göre kantinciye haber. Ay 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 çok soğuk çok soğuk. Çok soğuk. Ah ne oldu? Ha, uyuma saatim geldi. Ha tamam tamam. Ben uyuyacağım zaten. Hadi bakalım sen uyu. Hadi. Şuraya gidiyorum. Ha.
A, bu, bu kapı gitti. Ay ben uyuyacağım artık. Ay ben de uyuyayım. Ay kanka beraber uyuyalım ya. Tamam. Ay ben de uyuyacağım. Vallahi. Çekemem size kanka. A- ay manyak mısın? Evet. Ay bu kızların yanında da uyumaz ki. Ah açılmıyor. Ben buraya nasıl gireceğim? Herkes uyudu. Herkes uyudu. Acaba nasıl girebilirim? Aklıma bir fikir geldi. Burada telefon kullanmak var. O zaman Çengil ça- Çengil'i çağırayım. Heh, gelir.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bitti. Bye.